Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. mg4, mg zs EV veya Marvel, yani herhangi bir MG markasının elektriklisine sahipseniz bu araçlarla ilgili bakımlar nasıl oluyor? Hep bunu soruyorsunuz. Bizim de artık aracımız 15.000'i aştı. Yani mg4 aracımız bakım zamanına çok yaklaştı. Zaten bize söylenen 24.000 kilometre veya bir yıldı. Ben de bununla ilgili mg4 gruplarında, bilhassa WhatsApp grubunda çok aktifim. Grup da çok aktif. Birçok insan da arabasını bakım yaptırdığı için çok doğru bilgiler aldım ama beni iki konu düşündürüyor. Kafam karıştı bu konuda. Bir tanesi bakım süresi, ne zaman götüreceğiz? Bir tanesi de bakım maliyetleri nedir? Çok farklı bilgiler öğrendim. Bu videoda çok işinize yarayan bilgilere kavuşacağınızı söyleyebilirim. Bu tarz yararlı içerikleri bu kanalda görmek istiyorsanız ve karşınıza sürekli bu içeriklerin çıkmasını istiyorsanız sizden ricam ilk defa izliyorsanız abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip paylaşıp vaktiniz varsa da konu hakkında yorum yaparsanız kanalın büyümesine çok büyük desteğiniz olacağını da tekrar hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi aracımız 15.000 kilometreyi aştı ve ilk alırken bu araçların 24.000 kilometrede ilk bakımının olacağı bize söylenmişti. Fakat aktif olan bir WhatsApp grubu var MG4'ün. Eğer bir mg4 sahibiyseniz lütfen ben aşağı linkini de koyarım. Bu gruba katılın. Birçok sorunuza burada cevap bulabilirsiniz. Çünkü herkes artık aracıyla ilgili çok tecrübeli. Ben de oradaki arkadaşlarla bu konuyu öğrenmek için danıştım. Şimdi şöyle bir durum var. Birinci kafamda soru işareti yaratan durum. Bize 24.000 kilometre denmişti. Hatta yanlış hatırlamıyorsam araçta da servisi olan kilometreyi yazan bir kısım var. Orada da 24.000 diye hatırlıyorum ama birçok servis 20.000 kilometrede ilk bakımın yapılmasını istiyormuş. Tamam, yani 20.000 24.000 çok fark etmez. Bunu çok dert etmem ama işin maliyet kısmı beni şaşırttı. Biliyorsunuz Doğan Trend'in kendi servisleri var ve bir de bayilik verdiği yetkili servisleri var. Bunların arasında şunu gördüm. Çok büyük bir fiyat farkı var. Fiyatlara gelirsek tabii ki bir içten yanmalıya göre çok düşük maliyetler. Ama benim anlayamadığım neden Doğan Trend'in kendi servisleriyle yetkili servisler arasında yapılan aynı işlem olmasına rağmen bir fiyat farkı doğdu. Hemen hiç geciktirmeden size onu da söyleyeyim. Şimdi bir servis ismi vermeyeceğim. Bir servisten bir arkadaşımız aynı hizmeti, yapılan hizmeti de hemen söyleyeyim. Cam suyu değişiyor, polen filtresi değişiyor ve 20.000 veya bir yıl bakımı diye bir kısım gözüküyor faturalarda. Bu arada şunu da anlatayım. Fiyatlar birbirinden farklı olduğu için şunu düşünebilirsiniz. Ya birisi belki 3 ay önce yaptırdı, birisi daha sonra yaptırdı. O yüzden fark olabilir. Hepsi Mayıs ayında yapıldığı için bunu <laughs> size gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Zaten beni de şaşırtan durum bu. Dediğim gibi cam suyu, polen filtresi değişiyor standart ve 20.000 bakımı gösterilmiş faturada.
Burada bir işlem yapılıyor. Herhalde batarya kontrolü filandır. Yani buna da çok kimsenin hakim olduğunu söyleyemem. Daha bizim araçta dediğim gibi bakıma girmediği için ben henüz ne yapılıyor soramadım. Kendi aracımızı yaptırdığımızda bakımını bunu detaylı şekilde öğrenmeye çalışacağım. Genellikle cam suyuna 100 liraya yakın bir ücret belirlenmiş. Artı KDV. Polen filtresine de yaklaşık yanılmıyorsam 425 veya 440 lira gibi bir tutar belirlenmiş artı KDV. En ilginç olan konu 20.000 bakım veya bir yıl süresindeki bakım gibi bir kalem gözüküyor. Bunun 1250 TL artı KDV olduğu gözüküyor. Ama yanında bir birim kısmı var. Şimdi <laughs> bu 3 tane kalem standart. Şimdi bir tanesi 2220 KDV dahil fiyat verirken bir servis bu işlem sonunda. Bir tanesi <laughs> 3500 lira fiyat vermiş. Bir tane servis birkaç şey daha işte sensör kodlaması yapmışlar. Motor temizliği yapmışlar. Artık bunların gerek var mıydı bilmiyorum yani belki başka bir durum vardı. Özetle 5800 liraya kadar bir maliyet belirlenmiş. Birçoğunuz şunu diyebilir. Ya içten yanmalıyı 15.000'de bir bakıma soksan ki kilometre yapıyor olsanız belki yılda 2 kere bakıma sokman lazım Deniz. Maliyeti bundan kat kat daha fazla. Şimdi bunu mu sorun ediyorsun? Zaten böyle iki tane görüş var. Bir kısım diyor ki ya arabaya bir polen filtresi, bir cam suyu, bir de işte kontrol yapılıyor. Bu rakamlar isteniyor. Çok değil mi? Bir kısım da diyor ki ya içten yanmalı da bunun kat kat fazlası. Hani bu rakamlar çok düşük. Hani bunu çok dert etmeyelim. İki görüşe de kısmen katılıyorum. Maliyetlerin düşük olduğuna da katılıyorum ama bir yandan da <laughs> en basit şeylerin yapılıp en azından şunu beklerim. Şunu biraz daha açayım. Bir batarya pil sağlığı ne durumda? Ya da bataryaya ne yapıldı gibi, yani bunları böyle bir döküm halinde insanlara sunulursa bence en azından bir şeyin karşılığında işte şunu yaptık denileceği için bunlar çok fazla sorun olmayacak. Ama beni şaşırtan dediğim gibi durum şu. 1250 TL artı KDV denilen bakım ücreti var. Bunu soranlar olmuş. Buna tavsiye edilen saatlik ücret cevabı alınmış. Şimdi bazı firmalar, bazı servisler bir saat buna ayırdığını söyleyip 1250 artı KDV alırken bir tanesi 2 saat yazmış. Şimdi bunda bir farklılık olması garip değil mi sizce de? Yani bana bir garip geldi. Hatta bir tanesi 1.9 yazmış. Herhalde indirim falan yaptılar. Yani aynı işlem yapılıyorsa neden bir tanesi 1 saat harcıyor da bir tanesi 2 saat harcıyor? Bir tanesine 2200 liralar gibi bir maliyet çıkarken bir tanesine işte 3000-3500 lira gibi bir maliyet çıkıyor. Yapılan işlem aynı. Cam suyu, polen filtresi değişimi hepsinde standart. Aynı ürünler kullanılıyor. Ve dediğim gibi detayını bilmemekle <laughs> beraber büyük ihtimalle işte bataryanın sağlığı, durumu, Belki aracın güncellemesi de bu arada yapılmıyormuş. Onu acaba dedim o mu yapıldı? Onu yaptırmak isteyenler olmuş sanırım. Herhalde versiyon 1'ler mi bunu istedi? Tam da emin değilim çünkü yeni güncelleme gelmedi deniyor. Onun için ayrı getirip ayrı ücretlendirme yapacağız gibi bir cevap aldığını da söyleyen var. Dediğim gibi ben birebir gidip bunu hala bizim aracımızın bakım zamanı gelmediği için sormadım. Ama şimdi bizim bakım <laughs> zamanı da 20 binde mi gelecek, 24 binde mi gelecek? O da bir muamma. Kimi servisi arıyorum 20 bin diyor, kimi servis 24 bin diyor. Ben 20 bin olduğunda gideceğim. Erken geldin derlerse 24'ü bekleriz. Yok zamanında geldiniz derse mecbur yaptıracağız. Dediğim gibi tekrar onu söyleyeyim. Maliyetler buralarda. 1250 artı KDV bir işçilik diye bakıyorum buna. Bir işçilik maliyeti var. Polen filtresi ve cam suyunun da ücretlendirmesini söyledim. Yani maliyetler 3500'ü ekstra bir şey yapılmıyorsa anladığım kadarıyla Mayıs ayında geçmemiş durumda. Buna değer mi değmez mi? Dediğim gibi iki ayrı görüş var. Kimisi içten yanmalı aracıyla kıyasladığı için çok uygun buluyor bunu. Kimisi de yapılan ne ki alınan fazla diyor. Dediğim gibi iki tarafında haklılık payı var ama bu hala maliyetlerin düşük olduğu gerçeğini de tabii ortadan kaldırmıyor. O da ayrı bir konu. Bir içten yanmalıya göre. Bir sonraki bakım kaç kilometrede olacak bir daha onu da öğreneceğim. Bunların hepsini size şeffaf şekilde bu videolarda dediğim gibi paylaşacağım. O yüzden sizden ricam kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoları beğenip paylaşıp ve yorum yaparsanız sizlerin de yorumları ve kendi tecrübeleriniz önemli. Eğer servis hizmeti aldıysanız onları da öğrenmek isterim. Kanalın büyümesine, videoların algoritma göre öne çıkması için çok büyük desteğiniz olur. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu konu hakkında size bilgi vermek istedim çünkü çok merak ediliyordu. Kendim gidince de ayrıca bunu detaylıca anlatırım farklı bir bilgi edinirsem. Hiç merak etmeyin. Çok teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.